Aa, kusura bakma.
Kızım ne yapıyorsun lan sen?
Sen ne lan, sen kimsin?
Çocuğun telefonu kırıldı, ben ablasıyım.
Tamam da bana ne lan onun telefonundan?
Sen burada kal, ben abimi çağırıyorum.
Senin abini yerim lan ben.
Abi gelsene, parkta değişik bir yaratık var.
Yaratık mı? Yok kurbağa mı?
Abi gel bir sen ya.
Tamam kızım geliyorum.
Ne oldu lan lan ne oldu lan?
Abi çocuğun telefonu kırıldı.
Telefonum mu? Lan bana ne ama?
Ya abi benle gelsene.
Geliyorum lan.
Oğlum bu çekirge namı.
Çekirge mi? Nerede lan o?
Abi sen ne yapıyorsun?
Oğlum bu mu lan senin abin?
Sen benim abimi tanımıyorsun.
Ee, gel kardeşim gel.
Abi sana ne oluyor ya?
Oo kardeşim çorba içiyor muyuz çorba?
Mercimek mi içmez miyiz kardeş?
Tövbe estağfirullah.
Mercimek mi içeceğiz kardeşim?
Gel kelle paça içelim kardeş.
Kardeşim o zaman çorbaları benden.
Kardeş bir şey buldum.